Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin UEFA Konferans Ligi playoff turunda Twente ile yapacağı ilk maç öncesinde sizlerle birlikteyim. Hem Twente takımını tanıtan hem Fenerbahçe'deki son durumu aktaran hem de tabii ki sizin çok merak ettiğiniz transfer gelişmeleriyle dolu bir içerikle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi içeriği beğenmeyi unutmazsanız beğen butonuna e, basmanızı, içeriği beğenirseniz beğen butonuna basmanızı rica edeceğim. <coughs> Abonelik, e, abone olmayı da unutmazsanız yine aynı şekilde beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki bildirimleri açarsanız da içerik yüklenir yüklenmez e, haberdar olabilirsiniz diyorum ve Twente'ye geçiyorum. Twente ile ilgili şu bilgiyle başlayalım. Son oynadıkları, ligde oynadıkları maçın ilk yarısında hem sağ bekleri hem orta sahaları Brenet ve e, Rieger sakatlanmıştı. Oyunu terk etmişlerdi otuz ve otuz beşinci dakikalarda. <coughs> Ancak bu iki oyuncu e, İstanbul'a gelen kafilede yer alıyorlar ve bu iki oyuncunun sakatlığının çok ciddi boyutta olmadığı, yani bu ikisi de ilk on bir oyuncusu. Biri yeni transfer, biri de sağ ve sol bekte görev yapan takımın en tecrübeli oyuncularından biri Joshua Brenet. E, bu iki oyuncunun durumu e, maç saatine kadar kontrol edilecek. Oynama ihtimalleri hayli güçlü gözüküyor. Bununla birlikte e, Twente ile ilgili şunları söyleyebilirim. Bu sezon önce Hammarby'yi ardından Riga'yı eleyerek buraya geldiler. Oynadıkları dört ön eleme maçında toplam e, toplamda bir, iki, e, altı gol attılar ve sadece bir gol yediler. Avrupa'da başarılı bir karneleri var. Golcü bir takım kimlikleri var. Bununla birlikte e, toplu oynamayı seven, bu ancak kolay da pozisyon veren bir takım. Yani çok net bir savunma takımı değil Twente. Klasik Hollanda futbolu zaten Hollanda Ligi'ni izleyenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Bol bol boş alan, e, oynamaya çalışan takımlar ve bol gollü maçlar izleriz genel olarak Hollanda'da. Twente de aslında klasik Hollanda takım, Hollanda Ligi'ni temsil eden bir takım diyebiliriz. E, bu sezon transferde çok önemli iki satış yaptılar. Václav Cerny e, biri Wolfsburg'a gitti. Bir diğeri de Feyenoord'da ön liberolarını Zerrouki'yi sattılar. İkisinden toplam on beş milyon euro gibi önemli bir gelir elde ettiler. Yani kayda değer diyelim. Yaptıkları tek transfer aslında transfer de sayılmaz. Geçen sezon kiralıktı Twente'de. Bu sezon bu sezon e, bonservisini aldılar. Ugalde dört milyon euroya Lommel takımından santrforları genel olarak e, santrfor bölgesinde kullanılan oyuncu Ugalde. E, ve onun bonservisini aldılar dört milyon euroya. Genç bir takım. otuz yaş üzerinde sadece üç tane oyuncuları var. Bir tanesi meşhur, meşhur Van Wolfswinkel, yılların e, Hollanda futbolu deyince aklımıza gelen isimlerinden. O da bir santrfor ama genellikle Twente'de sol ön gibi oynuyor. Sol kanat gibi. Yani bizdeki Beşiktaş'taki Cenk Tosun gibi düşünebilirsiniz. Uzun boylu, yapılı bir oyuncu ama kanat forvet olarak kullanılıyor.
Ve diğer ikisi de kaleciler. E, iki kalecisi otuz yaş üzeri. Zaten bu üç oyuncu yaş ortalamasını çok yükseltiyor. Biri otuz dört, biri otuz beş, biri otuz altı yaşında. Yaş ortalaması buna rağmen yirmi dört nokta iki takımın. <clears throat> Ve son derece e, genç bir takım. Genellikle yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaş ortalamalarıyla e, civarındaki oyuncularla oynuyorlar. Genç, enerjik ama tabii bir o kadar da tecrübesiz bir takım olduğunu söyleyebiliriz. E, genellikle yani bu sezon işte altı tane resmi maç oynadılar. Bu arada ligde de ikide iki yaptılar. E, altı resmi maçta dört iki üç bir ve dört üç üç. Biraz Fenerbahçe'ye benzer bir sistem, benzer bir düzenle oynuyorlar. Bu noktada bu e, iki takımın aynı sistemleri oynayan, benzer sistemleri oynayan iki takımın mücadelesi olacak diyebiliriz. Fenerbahçe'nin durumuyla alakalı ne var? Ben bu e, videoyu çekerken henüz son antrenman yapılmamıştı. Ancak son antrenman öncesi beklentilerimi, yani daha doğrusu aldığım bilgileri aktarayım. Bir, Rodrigo Becao dün takımla ilk bölümde çalışmıştı. Bugün antrenmanın tamamında takımla birlikte çalışmasını bekliyoruz. İki, Miha Zajc biliyorsunuz e, Samsun'a götürülmemişti. Hafif sakatlığı dolayısıyla bunda bir problem yok. Miha Zajc'ın oynamasına engel bir durum söz konusu değil. Üç, Osayi Samuel uzun süreli bir sakatlık. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. Osayi Samuel de artık takımla birlikte çalışmalara başlıyor. Şu anda benim bu videoyu çektiğim saatlerde Osayi Samuel Avrupa kadrosunda değil. Ancak biliyorsunuz yirmi dört saat kala bir oyuncu değiştirme hakkınız var. Fenerbahçe o hakkı kullanıp Osayi Samuel alabilir. Çünkü sakatlığını atlattı. Bugün yapılacak saat yedide antrenman. Antrenmanda da çıkmasını bekliyorum. Takımla birlikte çıkmasını bekliyorum. Samsun maçında e, maçı tamamlayamayan üç oyuncu vardı. Serdar Aziz, Fred ve Cengiz Ünder. Bu üç oyuncunun da kontrolleri yapıldı. Serdar Aziz'de de önemli bir bulguya, önemli bir sıkıntıya rastlanmadı. Serdar Aziz'in de bu maçta görev verilmesi halinde oynayabileceğini söyleyelim. Ve zaten Fred ve Cengiz de e, kramp dolayısıyla oyunlar, oyundan alınmışlardı. Onların da herhangi bir sıkıntısı yok. Bu maçta görev verilirse oynayabilecek durumdalar. Emre Mor en uzun süreli sakatlık. Cuma günü bir kontrol M R'ı olacak. Bu M R'da her şey olumlu giderse Emre Bol bir Emre Mor Emre Bol beni andı. <laughs> Emre Mor e, bireysel çalışmalarını Cuma gününden itibaren başlatacak. Biliyorsunuz e, bir tarak kemiği kırığı söz konusuydu. E, şu anda bireysel çalışmalara başlayacak noktaya yaklaştı. Tabii ki o kontrolden her şey temiz çıkarsa. E, Emre Mor'un da İşte bir on on beş günlük bir e, bireysel çalışma süreci olacak. Yine Eylül ayının ortalarına doğru her şey iyi giderse yüzde yüz hazır hale gelebilecek Emre. Muhtemel on biri de şöyle vereyim. Kalede İrfan Can Eğribayat'ı bekliyoruz. <clears throat> Geri dörtlü Ferdi Kadıoğlu, Becao veya Serdar diyelim. Çünkü orada Becao büyük ihtimal oynayacak ama ikisinden biri diyelim. Djiku Oosterwolde. Orta alan İsmail Fred. Sağ önde İrfan Can, sol önde Tadic. Ortada on numara pozisyonda Szymanski ve en uçta Edin Dzeko şeklinde bir on bir bekliyorum. Normalde Edin Dzeko Batshuayi değişimi olabilir derdim ama biliyorsunuz hafta sonu maçları ertelendi. O yüzden <clears throat> ben hocanın Edin Dzeko ile başlama ihtimalini özellikle Kadıköy'de iç sahada baskı kurulacak. Orada biraz daha top tutabilen pivot santrfor özellikli olması dolayısıyla Edin Dzeko daha doğru bir tercih olur diye düşünüyorum ve muhtemelen de öyle olacak diyorum ve transfer gündemine geçiyorum. Livakovic yılan hikayesi. Eskiden e, bir dizi vardı Yılan Hikayesi diye. Memoli ile e, Memoli e, diye bir polis <laughs> vardı, böyle bayağı uzun sürmüştü o dizi. Livakovic'te biraz o diziye benzetiyorum, Yılan Hikayesi. Halen e, uza, halen bitmiş değil. Yani şöyle, transfer tamamlandı ama kulübünün bir tek hadi git artık izni bekleniyor ve bir türlü o izin gelmiyor. E, biliyorsunuz bugün geleceğine dair e, haberler çıkmıştı. Ancak bugün Livakovic'in e, Türkiye'ye gelmeyeceğini öğrendim. Yarın da gelmeyecek. Şu anda en erken Cuma gözüküyor arkadaşlar. Ama transfer dediğim gibi tamam. Yani bir gün izin verecek. <laughs> Yani bu transfer döneminin sonuna doğru artık bir gün izin verecek diye düşünüyorum Dinamo Zagreb. Şu anda Livakovic artık Fenerbahçe'nin kalecisi oldu diyebiliriz. iki bin üçte e, toprağı bol olsun, Enke geliyor aklıma. E, Fenerbahçe'nin bir numarası olarak transfer edilmişti. Barcelona'dan kiralanmıştı. İşte Volkan Demirel, Recep Biler o zamanlar çok genç, tecrübesiz kalecilerdi. Fenerbahçe kariyerli, tecrübeli bir kaleci olarak getirmişti Enke'yi. Ancak bir İstanbulspor maçı oynamıştı ve üç sıfır mağlubiyette çok ciddi hataları olmuştu. Tek maçla Fenerbahçe'den ayrılmıştı. O günden bu yana Kameni geldi, Carlos Kameni. Fabiano geldi kiralık, hatırlayacaksınız Vitor Pereira dönemi. Kameni Aykut Hoca dönemi. Ama hiçbiri bir numara olarak, yani planlanan bir numara olarak transfer edilmemişti Enke'den bu yana. Yani yirmi yıl geçmiş üzerinden Fenerbahçe hiç sezon başı planlamasında yabancı kaleci e, bir numara olarak başlamamıştı. Şu anda yirmi yıl sonra bir ilk yaşanacak. Livakovic artık Fenerbahçe'nin bir numarası olacak ve o bir numarayı da giyecek. Altay ayrılacağı için bir numarayı da Livakovic'e verecek Fenerbahçe. Forma numarası da bir olacak. Ee, ama dediğim gibi önce gelmesi lazım. beş yıllık sözleşmeye imza atması lazım. Bonservis bedeliyle alakalı da yine uzun vadeli bekliyoruz. Klasik Cengiz Ünder'de, Fred'de olduğu gibi uzun vadeli E, dokuz milyon euroluk bir bonservis olmasını bekliyoruz. Altay Bayındır konusu. Altay biliyorsunuz dün e, sağlık kontrolünden geçti. Burada sevgili e, kardeşim Yağız Sabuncuoğlu'nu tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir haberciliğe imza attı dün. Ve e, Atina'da sağlık kontrolleri haberini ilk yapan isim oldu. E, Altay sağlık kontrolünü geçtikten, e, sağlık kontrolüne girdikten sonra Türkiye'ye döndü ve artık kendisini imza için çağırmalarını bekliyor. Ben Twente maçından sonra yine Altay'ın da <clears throat> Türkiye'den ayrılmasını bekliyorum ve Manchester United'a transfer olmasını bekliyorum. Bu transferin de maliyetiyle alakalı şu bilgiyi verelim. Altay'ın sözleşmesinde altı milyon euroya serbest kalır maddesi var ve altı milyon euroya serbest kalır maddesini kullanacak Manchester United ve Altay Bayındır Fenerbahçe'den ayrılacak. Hayırlı olsun diyelim. Hem onun için hem Fenerbahçe için bence doğru olanı yaptı Altay. Çünkü takımda kalacağım kalacağım diye biliyorsunuz e, uzun bir süre diretti ama olmayacağını anlayınca da fikrini değiştirdi ve Manchester United gibi önemli bir fırsat çıktı karşısına. E, sonuçta herkese nasip olmayacak bir takım yani. Herkes Manchester United'da forma giyemez. Altay Bayındır da orada <clears throat> başarılı olacağına ben inanıyorum. Biliyorsunuz benim Altay konusunda zaten e, iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe tribünleriyle e, enerjisi tutmadığı için, yıldızı barışmadığı için ayrılığın doğru karar olduğunu düşünüyorum. Bu arada <clears throat> yani ben sezon içerisinde birçok video çektim. Manchester United, Ten Hag'dan dolayı hem Ajax'ın hem Manchester United'ın listesinde olduğuna dair ve Inter, defalarca bunları hep anlattım. Ya orada böyle hep arkadaşlar yazıyordu yani. O arkadaşlar şimdi kaybolur mesela. <laughs> Bunlar hiç şimdi ortaya çıkmazlar. Yani Manchester United Altay'ı ne yapsın filan. Gördüğünüz gibi olabiliyor yani. Altay da Manchester United'a gidebiliyor. Neyse, sonuçta yorumlara çok takmama e, noktasındayız. E, sizlerden gelen öneriler doğrultusunda yorumlara çok takmıyoruz. Ama dediğim gibi demek ki e, Altay Bayındır da Manchester United forması giyebiliyormuş. Hayırlısı olsun diyelim. E, her iki taraf içinde. Krunic konusu var. Krunic konusuyla alakalı artık söylenecek söz kalmadı. Fenerbahçe yedi milyon euroluk teklifin üzerine henüz yeni bir teklif yapmadı. Ve Milan'da biliyorsunuz son Bologna maçında Krunic'i Krunic'i e, ilk on birde oynattı. Pioli'nin takımdan asla ayrılmasını istemediği oyunculardan biri olarak gösteriliyor. Ve hatta hani Fenerbahçe dün Di Marzio paylaştı yanlış hatırlamıyorsam. Fenerbahçe bir an önce teklif yapacaksa yapacak. Yoksa Milan Krunic'in transferine asla izin vermeyecek. Ve hatta sözleşmesini uzatacağı da konuşuluyor. E, şu an itibariyle Krunic'te durum bu. Fenerbahçe Krunic olmazsa ne yapacak? Benim duyduğum A. Ndombele. Eğer Krunic gerçekleşmezse. Hepinizin çok ciddi bir Jorginho talebi var, isteği var biliyorum. Arkadaşlar şunu çok net söyleyeyim.
Jorginho konusunda benden daha istekli olamazsınız. Benim hayranı olduğum bir oyuncudur. Ee, evet, yaş olarak biraz ilerlemiş olabilir ama hatta şu eleştirilere de katılırım. Fenerbahçe e, o tarz değil de biraz daha fiziksel mücadeleyle ön plana çıkabilecek bir altı numara transfer etmeli diyene de saygı duyarım. Ama Jorginho'nun da kariyer olarak muhteşem bir kariyer olduğunu unutmayalım. Yani Euro iki bin yirmi ve Chelsea'deki performansı sonrasında mutlak ve mutlak Ballon d'Or'u Jorginho almalı demişimdir yani. Bunu A Spor'daki yayınlarımda söylemiştim. Melike ile son sayfada yaptığımız yayınlarda söylemiştim. Bence haksızlık edildi. Üçüncü olmuştu o. Messi kazanmıştı iki bin yirmi birde Ballon d'Or'u. Üçüncü olmuştu o oylamada. Bence haksızlık edildi. Çünkü o sezon hem İtalya, hem milli takım hem Chelsea ile, yani hem kulüp takımı hem milli takımda daha başarılı olan bir oyuncu yoktu. Bence Jorginho orada Ballon d'Or'u hak ediyordu bir orta saha oyuncusu olarak. Çok görmediğimiz bir durum biliyorsunuz. Bir orta saha oyuncusu olarak, defansif bir orta saha oyuncusu olarak kazanmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü müthiş oynamıştı. Performansı harikaydı. Fenerbahçe kısmıyla alakalı da şunu söyleyeyim. Yani ben de okuyorum sizler gibi. İşte özellikle <clears throat> sosyal medyada çok fazla Jorginho ile Fenerbahçe'nin ilgilendiğine dair iddia var, söylenti var. Ancak şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Ben aşağı yukarı her ismi, yani sizin gündeminizde olan, sizin gördüğünüz, Twitter'da, sosyal medyada gördüğünüz her ismi sormaya çalışıyorum. Olmayan, olanları söylüyorum zaten. Hani mümkün. Krunic şu an var. Ndombele var. Ancak e, Jorginho ile alakalı birkaç kez de sormuş olmam, aralıklarla birkaç kez de sormuş olmama rağmen e, Jorginho konusunda Fenerbahçe yönetiminin söylediği şu: e, bizim planımızda olan bir oyuncu değil diyorlar. Ama bilmiyorum yani Fred'le birlikte özellikle gelirlerse Fred, Szymanski, Jorginho üçlüsü inanılmaz bir orta saha olabilir hakikaten. Çünkü bu adamlar yani şöyle, Jorginho tamam çok böyle kalıplı, bir doksan iri yarı, hani böyle sert falan bir oyuncu değil ama yani çok da çıt kırıldım bir oyuncu da değil. Yani o işin savunma boyutunda da var olan bir oyuncu. Hani bu Szymanski de bence öyle. Szymanski de işin savunma boyutunu yapan, yapabilen bir oyuncu. E Fred'le birlikte düşündüğünüzde birbirini tamamlayan bir üçlü olur gibi geliyor bana ama tabii ki bu konuda en doğrusunu teknik adama bırakmak lazım. Ismail Kartal'ın düşüncesi daha fizikli ve topu ikinci bölgeye doğru taşıyan bir oyuncu arayışı var. Ve bu nedenle de Jorginho'nun Fenerbahçe'nin listesinde olmadığı konuşuluyor. üç tane ayrılık bekliyorum. Crespo yakın zamanda dört milyon euroluk bir Gelir bekliyor Fenerbahçe oradan. iki. Serdar Dursun. Ya Karagümrük ya Almanya. Karagümrük'e halen evet demedi. üç. Nazım Sangare. Nazım da artık e, yavaş yavaş Fenerbahçe ile bağlarını koparacak. Pendikspor'un ciddi bir ilgisi olduğunu biliyoruz. Bakalım oraya evet diyecek mi? Yakın zamanda, yani bu hafta içi veya önümüzdeki hafta başında bu oyuncuların ayrılığıyla alakalı gelişmeler bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirimleri açın. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere.